Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere lastikli toka yapımını göstereceğim. Öncelikle kestiğimiz kumaşımızı iğne ile sabitliyoruz. Ben dikiş makinesinde diktim. Eğer isterseniz elde de ince ince dikebilirsiniz. Boylu boyunca ters bir şekilde dikiyoruz. Kumaşın kullanacağımız yüzü içeri gelecek. Dikişin içeride kalması için ters dikiyoruz. Daha sonra çatal iğne geçirip gördüğünüz gibi ön tarafını dışarı çıkarıyoruz. Altlardan çekerseniz kolay bir şekilde döndürebilirsiniz. Daha sonra lastiğimizi çatal iğneye geçirip içinden geçirerek bir yuvarlak oluşturuyoruz ve bağlıyoruz. Elimizle genişliğini kontrol edersek daha kullanışlı olur. Daha sonra o iki ucu dikebiliriz. Şimdi farklı bir kumaşta tekrar görelim. Ters çeviriyoruz güzel bir şekilde. Lastiğimizi geçiriyoruz ve çok güzel bir toka elde ediyoruz. Yapması çok basit ve çok kullanışlı bir toka. Bunun için parça kumaşlarımızın olması yeterli.